Evet arkadaşlar, bugün Mengen çiftliğe geldik. Az önce video çekmiştim. Şeyler vardı. Neydi onların adı? Adlarını unuttum. Midilli atları. Bakın. Tavus kuşu. Tavus kuşu değil. Neydi bakalım? Deve kuşu. Ne yapıyor? Isırmaya çalışıyor. Arkadaşlar nasıl şey yaptı? <laughs> Çok korkunç. Yeter arkadaşlar, bugün biraz korktum. Evet arkadaşlar, burada da at var bir tane. Burada da ne ya? Burada da. Şöyle. Gelin sizlerle birlikte ata ot verin. Gel oğlum. Ulan öyle mi çağrılır? Geliyor. Hadi bismillah. Korku filmindeyiz sanki. Ah, ah. Bir dakika arkadaşlar. Pişt. Ah. O almıyor arkadaşlar. Şu an dibindeyim. Keçi var. Keçi neredeymiş? Aha orada. Şurada siyah. Allah korktum ya. Bakın durun siyah keçi. Bakın arkadaşlar burada burada burada. Burada evet. Tamam. Keçiyi de gördünüz. Keçi zaten çok bir yani her zaman gördüğünüz şey. Aa köpek var. Köpek nasıl bir köpek öyle? Gel. Gel küçük küçük küçük. Arkadaşlar şurada gelmiyor. Bakın çok tatlı bir köpek. Gelmiyor. Şurada da kazlar, tavuklar falan var. Gelin göstereyim.
Geldik. Bak bak bak. Şurada tavuk, horoz falan var. Geldi. Şurada da horoz var, tavuk var. Heh. Bu kadar da arkadaşlar. Şurada da park var. Güle güle.